Merhaba, ben Betül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kısa sürede hazırlayabileceğimiz mayasız hamuruyla pratik bir pizza tarifiyle karşınızdayım. Lezzeti de çok güzel oluyor, hazırlaması da çok hızlı. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Hamuru için öncelikle bir yumurta ve iki Türk kahvesi fincanı yoğurdumu kabımın içerisine alıyorum ve bir çatal yardımıyla iyice çırpıyorum. Karışımımızın içerisine üç Türk kahvesi fincanı unu, bir paket kabartma tozu ile tuzumuzu da ilave ettikten sonra iyice çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Yoğurmamıza hiç gerek yok. Çatalla iyice karıştırabiliriz. Bu şekilde gayet güzel hamurumuzu elde ediyoruz. Hamurumuzun kıvamı oldukça cıvık bir kıvam olacak. Bu sizi yanıltmasın. Çok güzel pişiyor. Hemen şöyle kıvamını sizlere de göstereyim. Bu şekilde olacak kıvamı. Fırın tepsimizin zeminine bir yemek kaşığı mısır unu döküyorum. Dilerseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ardından hamurumu tepsimin içerisine alıyorum. Ellerimi biraz suyla ıslattım. Daha sonra yuvarlak bir şekil verecek şekilde hamuru yavaş yavaş ellerimle yayıyorum tepsimizin içerisine. Bu hamurla tavada da pizza hazırlayabilirsiniz ama kalın zeminli bir tava kullanmanızı öneririm. Tavanızın zeminini çok hafif bir yağla yağladıktan sonra yine aynı şekilde hamurumuzu açıp malzemelerimizi koyup kapağını kapatıp en büyük boy ocağın en kısık ateşinde pişirebilirsiniz. Sosu için bir dolu tatlı kaşığı salçayı bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine yarım su bardağı su ilave ediyorum. Ardından bir çay kaşığı kekiği de ilave ederek iyice karıştırıyorum. Sosumuzu güzelce hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Bir fırçayla sürebilirsiniz. Kullanmak istediğimiz bütün malzemeleri hamurumuzun üzerine diziyoruz. Ben sucuk, zeytin, domates ve mısır kullandım. Arzu ettiğiniz başka malzemeler varsa onları da kullanabilirsiniz. Son olarak pizzamızın üzerine kaşar peynirimizi de ilave ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz pizzayı önceden sadece alt ayarda yüz doksan derece ısıtmış olduğumuz fırına gönderiyoruz.
Pizzamızı üzerindeki kaşarlar eriyene kadar pişiriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi servise hazır. Çok sevdiğim ve sık sık yaptığım bir tarif. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu aşamaya kadar izlediyseniz kısa da olsa bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretini tıklamayı lütfen unutmayın. Şöyle yakından da hemen pizzayı göstermek istiyorum sizlere. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.